Zeynep sürüyor musun? Kemal. Evet, seni şimdi bir challenge'a davet ediyorum Kemal. Hızlı bir sürüş yapmanı istiyorum. Ama önce şu yukarı dolan. Şuradan aşağı doğru gelebildiğin kadar hızlı gel bakalım ne kadar hızlı yapabiliyorsun. Buradan çık ama buradan çık. Buradan yukarı çık, şuradan gelirken. Şuradan aşağıdan gel böyle şuradan. Hadi bakalım. Ama dikkati de bırakma tabii ki. Dikkatli olmayı da bırakma. Güller ne kadar güzel. Hadi gel bakalım. Wow. Sen artık bir büyük bisiklete geçmeyi hak ettin Kemal'cim ya. Bu artık <laughs> bunun hızı seni kesmiyor artık. <laughs> Zeynep daha bunun bir küçüğüne biniyor Kemal'inkinin. Anca biniyor zaten. Daha ona binecek. Tabii o mavi olduğu için Zeynep ona çok binmek istemiyor. Bu da mavi de. Gene sarı falan var. Onu boyayacağız.
Hadi o
Değil mi Kemal? O bisikleti boyayacağız. Doğru mu?
Evet.
Hangi renge boyayacağız?
Sarı.
Evet, altın sarısına ya da pembeye falan boyayabiliriz.
Sarı, altın sarısı.
Aynen. Neye binmek istiyorsun?
Hayır. Baba baba.
Scooter'ına mı?
Evet.
Akülü arabaya da binmek istersin sen şimdi.
Bunu da sarıya boyayacağız.
Boyayacağız mı? Bunu boyamayalım ya.
Evet. Boyayalım ya.
Boyayalım mı?
Evet. Hem de Pikachu kafası koyarız.
Gerçekten mi? Ha, tamam. Olur.
Yapıştırırız.
Hadi bay bay yap bakalım.
Bye bye.